Merhaba arkadaşlar. Bugün etkinlik modelini anlatımıyla buradayım. Bu güzel modelin anlatımını yapacağım şimdi. Bir kenara başlamıştım ben. Şimdi tekrar sizin önünüzde de yapacağım. Arkadaşlar şöyle zürafa ve dibinin yeşiline gitmiştim. Video çok uzamasın diye. Tekrar sizin yanınızda da şu kalan kısmına devam edeyim. Bu şekilde arkadaşlar. İğne oyasının basit teknikleri bunlar. Dibinin yeşili bu şekilde gidiyor. Bir tane daha yapalım. Hepsini aynı boyutta yapmaya dikkat edin arkadaşlar. Oyanız daha güzel olur. Bir tane son bir defa daha yapayım. İpimi ben burada koparıyorum. Bu şekilde kopardım. Şu rengimizden alalım. Arkadaşlar dibinin yeşili böyle. Bu şekil. Şimdi çiçeklerine geçelim. Şöyle başlıyorum. Ben başlangıç ve bitişte çift oluyorum arkadaşlar. Daha sık olsun diye. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapacağım. Orta boy büyüklükte. Ne çok küçük ne çok büyük olacak burası. Birinciyi yaptım, ikinciyi yapıyorum.
Arkadaşlar ileriki zamanlarda daha net videolar izleyeceksiniz. Telefon değiştirmeyi düşünüyorum. Şu anda da elimden geldiğince siz görebilirsiniz diye uğraşıyorum ama telefon bazen şey yapabiliyor. Bu şekilde 3 pırpırın birinci pırpırına son yaptığım pırpıra battım. Tekrar birinci pırpıra döndüm. Buraya küçük bir yuva yapacağım. Şu elinizle tutup şöyle şu şekilde bir yuva yapabilirsiniz. Şimdi burayı sık iğne ile dolduracağım arkadaşlar. Kaç tane zürafa ile dolarsa, hani zürafayı saymadım. Ama saymanız sizin menfaatinize. Niye bütün diğerlerinde aynı sayıda zürafa ile yaparsınız ve hepsi orantılı olur. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şu ilk şeye tekrar batıyorum. Burası düzgün olsun diye. İlk pırpıra. Arkadaşlar böyle yuvamızı doldurdum. Ve aşağı inerken burayı biraz bol bırakıyorum. Şöyle biraz bol bırakın çünkü buraya pırpır yapacağız. Şurası şöyle olacak. Şöyle. Burası arkadaşlar böyle birazcık bol kalacak. Ve ipimi buradan kesiyorum. Bu şekil araya iki tane bırakıyoruz. Buraya tekrar aynısından yapacağım. Tekrar buraya bir yuva.
Yuvayı sık iğne ile dolduracağım. İki tane yaptık arkadaşlar. 3, 4, 2 tane daha alır burası. 3 tane oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz. Aynı şekilde yapıyorum diye biraz hızlı yapıyorum. Burası bildiğiniz sık iğne şeklinde devam. Bitirdik arkadaşlar. Şimdi şu ipimizden minik alalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi pırpırlarımızı yapıyoruz son olarak. Buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. Kesiyorum. İsterseniz böyle tek renk de gidebilirsiniz. Şu anda benim yaptığım gibi iki renk de yapabilirsiniz. Ben renk katsın diye iki renk yapacağım ve zıt renklerde kullanıyorum. Renk seçimi size kalmış. Eminim yazmaya yapılınca daha şey duracaktır. Daha düzgün ve oyanın güzelliği belli olacaktır.
Burayı da bordo rengi yapacağım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Modelimizi bu şekilde bitirdik. Çok tatlı durdu. Arkası da bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.